Türkiye-Suriye arasında yeni dönemin taşları örülmeye devam ederken Ankara-Şam yakınlaşmasından rahatsız olan Amerika skandal bir hamleye imza attı. Amerikan güçleri terör örgütü PKK/YPG'nin işgal ettiği Haseke ilinden İran destekli grupların temas hattı olan Fırat Nehri yakınındaki üslerine 700 PKK/YPG'li teröristi sevk etti. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre Amerikan güçleri Haseke'deki Robarya, Rümeylan'la Şeddadi üslerinden dün İran destekli grupların temas hattı olan Fırat Nehri'nin yakınındaki Koniko ve Ömer petrol sahası üslerine PKK, YPG ve Arapların oluşturduğu Sanadit güçlerinden 700 teröristi sevk etti. Amerikan güçleri Haseke'deki üslerden ayrıca 70 araçtan oluşan ve içinde kapalı mühimmat kasalarıyla Humvee tipi zırhlı araçların olduğu askeri konvoyu Koniko ve Ömer petrol sahası üslerine gönderdi. Amerikan güçleri dün de Irak'tan 4 helikopterle Haseke ilindeki Rümeylan üssüne personel taşımıştı. Amerika, Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nın başlamasıyla harekat bölgesindeki üslerini boşaltırken petrol sahaları civarında yerleşmeye öncelik vermişti. Terör örgütü PKK/YPG'ye desteğini sürdüren Amerika güçleri hali hazırda Haseke, Rakka ve Deir Zor illerinde örgüt işgalindeki bölgelerde çok sayıda üs ve askeri noktada varlık gösteriyor. Washington, PKK/YPG'li teröristlerin işgalindeki petrol sahalarında bulunan askeri üs ve noktalarına da sürekli takviye gönderiyor.